Herkese selam arkadaşlar, ben Celil Batuhan. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte bir asgari ücret fiyatına verip şu koltuğu alınır mı alınmaz mı bugün onu konuşacağız arkadaşlar. Video geçmeden önce arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın ki daha fazla böyle videolar gelsin. Bugünkü konumuz şu koltuk. Değer mi? Bir asgari ücret fiyatına vermeye değer mi arkadaşlar? Bugün kur itibariyle anlık olarak msi True Gaming oyuncu koltuğunu almak isterseniz 11.100 lira gibisinden bir fiyatı var. Asgari ücretle neredeyse aynı. Bir ay çalışıp bu koltuk almaya değer mi? Bugün onu tartışacağız arkadaşlar. Şimdi ben bu koltuğu neden aldım? Bu koltuğu ben almadım. Birinden hediye geldi. Gerçekten bedava olduğu için de çok naçizane görüşlerimi direkt size aktarmak istedim. Yani direkt sponsor mu sponsor değil, direkt yalın bir şekilde bu koltuk bu fiyata veya bu fiyatlara bu koltuklar alınır mı? Hani msi için demiyorum çünkü artısıyla eksisiyle videoda söyleyeceğim hepsini, koltuğun incelemesini yapacağız yani. Yani bu fiyatlara bu koltuklar alınır mı? Videonun sonunda söyleyeceğim. O zaman hemen ilk başlayalım arkadaşlar. İlk olarak tabii ki de rahatlığı. Yani alınırsa rahatlığı yüzünden alınır. Şöyle hemen göstereyim. Aşağıda bir tane kol var, bunların detayını göstereceğim. Hop. Şöyle arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi videoda yatıyorum ve gerçekten bu rahatlık başka hiçbir şeyde yok. Ama şöyle hemen gelelim. Arkadaşlar bu koltuğun şöyle direkt özelliklerinden bahsedebiliriz. Çok güzel pofuduk bir hissiyatı var. Hem yaslanırken hem de sırtınızı dayarken arkadaşlar gerçekten pofuduk hissiyatını hissediyorsunuz ve çok rahat tutuyor belinizi. Uzun süre saatler boyunca rahatlıkla bu koltuk başında durabilirsiniz. Mesela neden alınır? Eğer siz bu iş bilgisayar üzerinden iş para kazanıyorsanız ve hani bilgisayar üzerinde bayağı bolca vakit geçiriyorsanız bu koltuk alınır. Ha 11.000 liraya alınır mı bilemiyorum ama alınır. Yani neden alınır? Bu yüzden alınır. Hemen şuralarında kol dayama yerlerinde tuş var. Tuşa bastık mı ileri geri gitme özelliği var ve sağa sola yatma özelliği var arkadaşlar. Bu gerçekten güzel özellik olmuş. Bilgisayar önünde otururken, eğer oyun oynarken daha çok, zaten bu bir oyuncu koltuğu. Oyun oynarken sizin kol hizanızı böyle ayarlamanız için çok yardımcı oluyor. Yanda bir tane tuş var. Ona basınca ileri geri yukarı aşağı özellik olarak atayabiliyorsunuz. Hemen koltuğun şu köşesinde bir tutamaç var. Tutamacı bastığınızda koltuk geri yatıyor. Geri bastığınızda geri sizinle birlikte geliyor arkadaşlar. Sırtınıza göre ayarlama yapabiliyorsunuz. Tam baş hizasında bir tane yastığı var ve yastığı gerçekten çok kaliteli. Üzerinde MSI'nin gaming yazılı güzel bir dekoru var. Bu arada işlemesi gerçekten çok güzel. Şurasında tam kafa hizasında MSI'nin ejderhası var arkadaşlar. Kırmızı siyah tasarımla süslenmiş. Ve çoğu yerinde de msi Gaming, msi True Gaming, msi işte oyuncu olduğun hissiyatını veren gerçekten güzel faktörler var. Sırt tarafında da güzel bir yastık kalıbı var ve sırtınıza kavis verdiği için uzun süre saatler boyunca bilgisayara bakabiliyorsunuz. Tam Popo kalça kısmını şöyle kapsayan bir yer var. O gerçekten uzun süre tutuyor burada ve şöyle de bir şey var arkadaşlar. Yazın terletmiyor. Deri aslında bayağı bir deri ama terletmiyor arkadaşlar. Ben uzun süre saatler boyunca bunun üstünde durdum ama gerçekten hiçbir şey de yapmıyor. Bilgisayar oynama isteğimi veya bilgisayar başında durma isteğimi arttırdı. Açıkçası ben tahta sandalyede oturuyordum. Şimdi tahta sandalyede oturan birine göre bunda oturmak gerçekten hissiyatı çok güzel, çok üst seviyelere attı. 5 tane tekerleği var arkadaşlar. İleri geri sağ sol gerçekten rahat gidiyor. Ayakları çok sağlam ama ben dengeyi güzel kurduramadım galiba. Bunu full geri yattırdığım zaman tepe takla gelebiliyorum. Bilmiyorum bu koltuğa özel mi yoksa ben mi yapamadım bilmiyorum. Daha uygun fiyatlar da var. 5000, 6000, 4000, 11000, 20000, 40000. Yani zaten ülkede birçok şeyin fiyat skalası çok değişkenlik gösterdiği için bu koltuklarda da bayağı değişkenlik gösterilen fiyatlar var. Benim şu an kullandığım 11.000 liralık bir alet. Bir asgari ücret vermeye değer mi? Eğer ekstra bir paranız varsa ve bu işten para kazanıyorsanız rahatlığınız için değer. Yani çok para bence bir asgari ücret bir ay boyunca aç kalıp hiçbir şeyini ödemeyip sadece şu koltuğu almak değmeyebilir. Şimdi bu açıdan bakarsak. Ama dediğim gibi sen para kazanan biriysen ve bu sana getiri yapacaksa değebilir. Ha, daha uygunları vardır ama deri kalitesi nasıldır? Yaslanma kalitesi nasıldır? Sırt ağrıları yapar mı? İşte ürünün kalitesi nasıldır? Uzun süre dayanır mı bilemem. Ama şundan eminim ki MSI bu koltuğu yapmış aga. Bu koltuk gerçekten iyi olmuş. Yani 11.000 lira ben vermezdim büyük ihtimalle. Vermedim de zaten, bedava geldi. Hani bir tanıdığımız bana hediye etti. Birazcık şans işi diyelim. Ya hediye etmese dediğim gibi ben bu koltuğa bu fiyatı vermezdim. Ama ben veremezdim. Veren insan olursa saygı duyarım. Mantıklı da dediğim gibi getirisi varsa. Oyun oynuyorsanız ve oyuna gerçekten çok bağlıysanız, paranız da varsa arkadaşlar bu koltuğa yine bu fiyatlar verilebilir. Paranız varsa dediğim gibi ve çok oyun oynuyorsanız. Çünkü gerçekten oyuna odaklanma isteğiniz artıyor. Sırt şeyi böyle yaslanma, hırs, hissiyat falan. Abi çok iyi. Mesela oyunda yenilsen bile şunu şöyle geriye yatırıp bir yatıyorsun böyle. Lan diyorsun böyle bütün küfürleri içinden ediyorsun ve oyuna devam ediyorsun, anladın mı? Hani gerçekten o konuda iyi. O konuda gerçekten iyi. Zaten bunun üzerinde arkadaşlar ben yatar dinlenirim de. Atıyorum oyunu geçelim. Uzun bir montaj yaptınız. Bayağı 2 saat, 5 saat, 10 saat bir montaj oldu. Tabii ki de üstünde o kadar saat durmayın ama geriye yatıp şöyle bir yattığınızda hem sırt tarafında hem kafa tarafında yastığı kafanıza koyacak çok güzel alanlar var. Ve açıkçası ben koltuğu çok beğendim. Zaten şu an kısa detaylar, öz çekimler kenara koyuyorumdur. Koltuk detayları çok güzel. Koltuğun kırmızı siyah kaplanması çok güzel. Plastik ve deri yapımı olarak iki yapımdan yapılmış. Genel olarak sert plastik ve deriden yapılmış arkadaşlar. İçerisinde pamuk var ve hissiyatı, rahatlığı çok iyi. Her göte uygun mudur bilmiyorum ama çoğu göte de uygundur diye düşünüyorum. Çünkü geniş bir oturma haznesi var.
Sırtındaki yastığı ileri geri yapabileceğiniz güzel bir alanlar var. Bakın şöyle göstereyim. Şu an biraz daha aşağı indirebiliyorum. Ama biraz daha istesem yukarıda çıkarabiliyorum böyle arkadaşlar. Gerçekten bu konuda güzel olmuş. Hani cırt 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 ses geliyor farkındayım ama kulaklık takacağınız için bu tür şeylerde çok da sorun edeceğinizi düşünmüyorum. Bütün detayları anlatmaya çalışıyorum. Arka işlemeler bayağı iyi arkadaşlar. MSI'nin hani gerçekten görüntü olarak yapmışlar aga. Hani görüntü olarak bu koltuğu gerçekten çok iyi işlemişler ve baktıkça da oturdukça da hissiyatı çok güzel. Yani bu koltuk hakkında değer mi? Paranız varsa değer. Değmez mi? Paranız yoksa ekstra uğraşıp bu paraları bunu almaya değmez açıkçası. Ama paranız varsa değer. Gerçekten rahatlık üst seviyelerde. Şimdi güzel bir rahatlık 10'da 10 diyelim. Konfor 10'da 10. Eksi aynı şey aslında. Sağlamlık 10'da 9. 10'da 9'a indireceğim. Görüntüsü 10'da 10. Kalitesi de 10'da 10 diyebiliriz arkadaşlar. Bence ürün çok güzel ama fiyatı 10'da 5 bence. Yani bir asgari ücret verip de koltuk almak ne kadar mantıklı bilemem. Yani sadece ücret konusunda sıkıntısı olmayan insanlar için bence bu tür koltuklar. 5000-6000 liraya da var. Aynı görüntüsünde ama farklı bir marka. Markayı bilmiyorum. Şu an MSI üzerinden konuşacağım. Bu arada ben çok sevdim. Hani ben alamazdım ama çok sevdim. Keşke herkes alabilse. Keşke ne bileyim herkese böyle bedava hediye verse. Bence çok güzel, çok rahat. Ben bu koltuğu çok beğendim. Ama birazcık pahalı. Birazcık değil, bence pahalı yani arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Bu koltuğu alır mıydınız? Hediye geldiğini varsaymayalım benim gibi. Bu koltuğu 11.000 liraya alır mıydınız? Bir asgari ücret fiyatına bir koltuk. Ne dersiniz? Dediğim gibi koltuk çok rahat ama fiyatı çok yüksek. Bence çok güzel fiyat haricinde. Fiyat haricinde ürün çok güzel. Ha değer mi? Bunsuz yapabilir miyiz? Abi yaparsın ama dediğim gibi uzun süre bilgisayar üstünde kalacaksan tahta sandalyeyle falan ya da başka sandalyelerle olacak iş değilmiş. Bunu ben sonradan öğrendim. Hani bu koltuk birazcık da gerekliymiş aslında arkadaşlar. Ha bu fiyata bilemem. O sizin tercihiniz edeceğiniz bir şey. Ama böyle koltuklar gerekliymiş. Bilgisayarla işiniz çoksa, ki ben bilgisayarla işim çok, o yüzden benim için çok paha biçilmez bir alet olmaya başladı. Tabii ki de fiyatlar maalesef. Neyse arkadaşlar, bence bütün detayları, görüntüleri gösterdim. Koltuğu güzelce tanıttım. Ve koltuk alınır mı alınmaz mı? Böyle bir konuşma yapmak istedim. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın ki daha fazla böyle videolar gelsin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.